Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı işler, bol kazançlar. Güneşli ve rüzgarlı bir Uşak gününden hepinize merhabalar. Bugünkü videomuzu ahırımızın projesine verdik arkadaşlar. Proje soran arkadaşlarımız oldu. Ölçü soran arkadaşlarımız oldu. Ölçüleri soruyorlar. Toprak, ne kadar toprak, ne kadar beton, kaç metrekare, sıyırgaç soranlar oldu. Şimdi arkadaşlar ben ahırın projesini çizdim. Cetvelsiz çizdim bunu da. Çizgiler biraz yamuk yumuk. Kusura bakmayın. Şimdi nasıl anlatayım size? İçeriye gireyim arkadaşlar. Durun bir dakika. Ya da yem yolundan başlayalım. Bakın yem yolu, yem yolu, yem yolu şurası. Şu duvarlar hariç. Bakın şu yem duvarları hariç 360 santimmiş. Onlarla beraber 4 metre. Şu yem yolumuzun eni 4 metre arkadaşlar. Bunu dar yapmayın, geniş yapın. Sıkıntı yok. Yani 4,5 metre de olsa, 4,20 de olsa, 5 de olsa hiçbir zararı yok. Daha rahat traktör hareket eder içinde. Daha geniş takılırsınız. Ama bu ölçülerin altında olmasın. Yani 4 metrenin altında olmasın. Eğer yapacaksanız böyle bir yem yolu yapmayı düşünüyorsanız. Şimdi bizim bu ahır sıyırgaç arkadaşlar, bakın. Bu şu duvar sıyırgaçın duvarı. Normalde burada sıyırgaç çalışması lazım yani, bakın. Burası da zincirin geçtiği yer. Burada sıyırgacın çukuru, motor çukuru falan vardı da ben kapattım. Sıyırgacı iptal ettim arkadaşlar. Sıyırgaç kullanmıyorum ben. Gereksiz olduğunu düşünüyorum. Biz kullanmıyoruz yani. Şimdi şu duvar bize mesela şu betonda zarar veriyor artık. Bunu da söküp atacağım herhalde. Kes yani. Şimdi şu bölüm, şu hayvanın durduğu bölüm, sıyırgacın olduğu yer neresi? Bakın şurası. Beton yazıyor ya. Betonun olduğu yer. 2 metre 35 santim arkadaşlar. Şurası 2 metre 35 santim. Şu betonun eni. Bak betondan çıktık. Burası toprak arkadaşlar. Şöyle eşeyim ben. Bak. Burası toprak arkadaşlar. Burada beton yok. Toprak. Yani hayvanın idrarını emmesi için, hayvanların rahat bir şekilde yatması için toprak. Buradan buraya kadar toprak.
Burası kaç santimmiş? Toprak alan 4.20. Yani 4 metre 20 santim şu ara. Bu ara 4.20 arkadaşlar. Sonra toprak bitiyor. Tekrar beton. Bu da gereksiz arkadaşlar. Burada da bakın sıyırgaç var normalde. Yani sıyırgaç <coughs> burada çalışıyor. Yani bu ahır padok olsa bu sıyırgaç burada çalışmak zorunda yani. Padok olmadığı için bizim padoğumuz yok yani. Hayvanlar tek padok olduğu için sıyırgaç çalıştırmaya ihtiyacımız yok. Yani bu beton da gereksiz bence. Bu betonun eni ne kadarmış? Bu da 2 metre 35 santim arkadaşlar. Şöyle koyayım da elimle göstereyim. Bakın burası toprak. Burası toprak. Bak burası toprak. Bu ikisinin arası şu aradaki beton da 2 metre 35 santim. Yani şuradaki betonla aynı. Yani sıyırgaç koymayacaksanız eğer bu betona da gerek yok. Yani burası da toprak olsa olur komple. Beton burada bitiyor. Şu arası da toprak arkadaşlar. Yani şu bölümde toprak yani. Burası da toprak. Yani buradan burada toprak. Bura kaç santimmiş? Burası da 2 metre 20 santim arkadaşlar toprak. 2 metre 20 santim de bu aradaki toprak bölüm. Böyle derinlemesine gidiyor. Yani boydan boya. Buradan da görürsünüz. Bakın şurası beton. Şurası beton. O duvarın kenarı toprak. Bu arada toprak. Bu hayvanın durduğu yerde toprak. Şu yem yolu gene beton. Yani çok fazla beton atmanıza gerek yok yani. Betonla işimiz yok arkadaşlar. Yani ne kadar maliyet düşük olursa o kadar iyi bizim için. Betonla işimiz yok. Gelelim dışarıya arkadaşlar. Dışarısı da aynı şekilde bak. Şöyle görünür herhalde. Bakın bu hayvanın durduğu yer beton. Şu yerdekiler toprakta duruyor. Bak orası toprak. Bura beton. Ora toprak. Bak. Buzağının girdiği yere bak arkadaş bak. Çamurun içine girmiş gitmiş de. Sonra ne var? Şu yükseklik arkadaşlar. Şu iki direk arası demişim. Bu direkle şu direğin arası, yani şu iki direğin arası 390 santim. 3 metre 90 santim. Bu direğin yüksekliği, şu direğin yüksekliği 3.90.
İçeriye doğru şu iki direğin arası, bak o direkle bu direğin arası 4.60. Zaten tek direk var arkadaşlar, yani ortada bir direk var. Traktör içeride daha çalışsın diye tek direkle burası hallolmuş yani. Ne var? Yemlik yüksekliği. Şu yemlik yüksekliği de bunu yazmışım. Şu yükseklik arkadaşlar. Şu duvar, şu yemliğin yüksekliği 30 santim. Eni de 14 santimmiş arkadaşlar. 14'e 30. Yani bunu beton yapmanıza da gerek yok. Bunu Avrupa'da çoğu üretici ahşap kullanıyor. Ahşaptan yapıyor. Ne yapıyor? Şuraya bir U demir kayna diyor. Diğer tarafın alnına da bu bir U demir kayna diyor. Yani şu demiri bak şu bu I demir. Bunun U demiri, U demirini düşün. Ya incesi şöyle. U demiri kayna diyor. İçine kalası soku veriyor. Hem portatif oluyor, sökülüp takılabiliyor. Hem de daha ince oluyor. Yani daha maliyeti düşük oluyor arkadaşlar. Betondan iyi oluyor yani. Kemal Bey var. Sıyırgaç yapacağım diyor. Sıyırgaç yapmayı düşünüyormuş da. Yorumlarda yaptı, geçen gün yorumunu okuduk. Kemal Bey, sıyırgaca gerek yok. Eğer burayı padok padok bölecekseniz, eğer bölüm yapacaksanız, yani mesela şu bura bir padok, bura bir padok, bura bir padok. Böyle padok padok ayrım yapacaksanız eğer sıyırgaç buraya lazım. Ama padok olmayacaksa, böyle hayvanlar serbest olacaksa sıyırgaca hiç gerek yok. Bize bu yem yolundan şu beton lazım. Yani şu iki, şurada kaç metre? Şu 2.35, 2.35 olan beton lazım bize arkadaşım. Şu 2.35 betonu attıktan sonra arka taraf komple toprakta olsa çok daha iyi olur. Yani ben böyle düşünüyorum. Benim için çok ideal bu. Ah, sıyırma işini de bu kürek hallediyor arkadaşlar. Bu küreği takıyoruz traktöre. Canımız ne zaman isterse, canımız ne zaman sıkılırsa getiriyorum traktörü, takıyorum buna. Burayı böyle bununla vızır vızır çekiyorum dışarıya. Buradan böyle dışarıya götürüp atıyorum arkadaşlar. Şu projeyi de şöyle göstereyim size de.
Ekranı durdurup bakabilirsiniz yani. Bizim ahırın projesi bu. Duvarlar burası. Bakın şuralar duvar. Şu kapı giriş. Yem yolunun uzunluğunu yazmamışım da o da 70 metre arkadaşlar. O uzunluğu siz kendiniz istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Şöyle hayvanlarımızla bir gezelim de bakalım arkadaşlar. Umarım bizim bu ahır perde beton arkadaşlar, perde. Yani örme değil. Bu duvarlar bak buraya kadar perde beton. Şurada kolon var. Bu arası örme. Bu duvarları da böyle bizim danalar yaptı arkadaşlar. Buradan ne danalar çıktı var ya, of, 450-500 tavuk danalar çıktı buradan. Ne hayvanlar besledim ben burada. Deliriyorlardı, bağırıyorlardı. Bak dün doğan buzağımız da burada arkadaşlar. Doğumhaneden çıkardım bunu. Annesiyle takılıyor. Kafasına göre takılıyor işte. Annesi almış getirmiş buralarda gezdiriyor bunu ya. Hah, bir gün olmadı daha şu doğalı. 15 saatlik buzu var arkadaşlar. Angus'un gücü, tohumun gücü. 15 saat arkadaşlar. Ne oldu? Ne oldu oğlum? Ne oldu Karaoğlan? Bunun adı Karaoğlan arkadaşlar. Bak bu da bir hafta önce doğan buzağımız. Jersey melezi vardı ya. Onun yavrusu. Bunlar da böyle geziyor. Gene epey konuştuk arkadaşlar. 10 dakikayı geçmiş, 11 dakikaya gelmiş. Videoyu fazla uzatmayayım ben. Şöyle hayvanları da göstereyim. Yavaş yavaş videoyu kapatayım arkadaşlar. Kemal Bey, umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Güzel yorumlarınız için de çok teşekkür ederim. Bizim abone sıkıntımız yok Allah'a şükür. Abone olmuş olmamış çok önemli değil. Tek derdimiz insanlara faydalı olmak. İnsanlar bizden faydalanabilirse ne mutlu bizlere. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Var olun. Kendinize iyi bakın. Havalar soğuyor. Rüzgar esiyor. Hoşça, sağlıcakla, dostça kalın arkadaşlar.